Bayrak.
Kağıt, kalem, kitap, defter, bizi bunlar adam eder. Öğretmeni candan dinler, öğreniriz pek çok şeyler.
Hayata adım attığı ve karakterlerinin şekillendiği en önemli eğitim kademelerinden biridir. Bu nedenle burada atılan temeller öğrencilerimizin gelecekteki başarılarının yapı taşlarını oluşturmaktadır. Öğrencilerimize en iyi eğitimi sunabilmek, onların yeteneklerini keşfetmelerini ve kendilerini geliştirmelerini sağlamak için tüm eğitim öğretim kurumlarımızda büyük bir özveriyle görevini icra eden öğretmenlerimizle yeni bir eğitim öğretim yılına başlıyoruz. 2024-2025 eğitim öğretim yılında bildiğiniz gibi ilkokul 1. sınıf, ortaokul 5. sınıf ve ortaöğretim hazırlık ve 9. sınıflardan başlamak üzere Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli programını uygulayacağız. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli sahip olduğu mefkure ile toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetler yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak ele alan bütüncül bir modeldir. Milli ve manevi değerler manzumesiyle maddi gelişmenin zirvesini hedefleyen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin uygulanması ile hep birlikte eğitimde yeni bir çağın kapısını açacağımıza olan inancımız tamdır. Bu kapsamda büyük bir heyecanla başladığımız yeni eğitim öğretim yılında çocuklarımızın başarılı, mutlu ve topluma faydalı bireyler olarak yetişmesi için velilerimizin desteğine her zaman ihtiyaç duyuyor, onlarla çocuklarımızın geleceğini inşa etmekten mutluluk duyuyoruz.